Ne diyoruz ya, yerlilik, millilik. Güreş denilince de tam da sporda bu karşılık buluyor.
Miniklerde final yapacak tüm sporcularımız sahaya.
Yani bugünün minikleri, bugünün gençleri, bugünün yetişkinleri hem şehrimizi hem ülkemizi gerçekten tanıtım konusunda dünyaya büyük bir e, imkana kavuştular.
Miniklerde final yapacak tüm sporcularımız sahaya.
kırk yedincisi düzenleniyor.
Saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli bir özlük kaybetmiştir.
Tabii pandemi girdi, başka sebepler var.
Buradan cetvel ekrana getirmeleri önemli rica olunur.
Ama netice itibariyle bugün Koray Kıraç Başkanımızın da çabalarıyla, gayretleriyle bunun yeniden başlamış olmasını ben çok anlamlı, çok önemli, çok değerli buluyorum.
altmış beş, yetmiş, yetmiş beş kilo pehlivanlar hazırlar meydana.
Emeği geçen herkesi kutluyorum. Burada kaybedenin olmadığını, sporun ve ülkenin bundan kazançlı çıktığını ve çıkmaya devam edeceğini e, özellikle belirtmek istiyorum.
Ya bu şehir güreşi seviyor zaten. Ata sporumuz ve e, Maraş'tan çok şampiyonlarımız çıktı biliyorsunuz. Bugün de geçtiğimiz hafta Boyalı'daydık, Bertiz'deydik. Bugün de kırk yedincisi Afşin'de yapılıyor. E, uzaktan yakından birçok her kilodan sporcularımız var. Güreş seferlerimiz bugün Afşin'deki alanı doldurdular. Ben emek veren başta e, ilçe belediye başkanımıza, kaymakamlığımıza, Gençlik Spor Müdürü, herkese şükranlarımı sunuyorum.
kırk yedinci Eshab-ı Kehf Afşin geleneksel güreş, güreşlerinde güreşçilerimiz konuşsun bence. İşte bir, bir saattir yaklaşık izliyorum. Başkana dedim ki kendine güveniyorsan üzerindeki yeleği çıkartayım gel meydana dedim. Yok hocam dedi, ben seninle güreşmem dedi. Allah onun emeklerine yanında olsun. Hem belediye başkanımız Koray Kıraç'a hem kaymakamımıza bu göze, güzel organizasyon, organizasyondan dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii ki buna destek verenleri de bir tarafa bırakmamak lazım. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu desteği vermeye devam ederler.